Merhabalar. Bugünkü videomda size eşek hıyarları ile ilgili bir deney yapacağım. Bunlara eşek hıyarı deniyormuş. Ben de yeni öğrendim aslında, biraz araştırdım. Mutlaka yolda, kaldırım kenarında karşınıza çıkıyordur. Bunlar sarardığı zaman kendiliğinden patlayıp etrafa tohumlarını saçıyor ve böylece çoğalmayı başarıyorlar. Tabi tam sarı olmayanlar, şöyle koyu yeşil olanlar üstüne bassanız da pimini çekseniz de patlamıyor. İşte doğada bulabileceğiniz eşek hıyarı bu. Yalnız toplarken dikkat edin. Patlayıp gözünüze gelebilir, çok riskli. Evet, şimdi topladığımız eşek hıyarlarını patlatma zamanı. Şimdi şöyle, normalde sarılarını şöyle parçaya çektiğiniz zaman patlar gider bunlar. Bunlar yalnız biraz yeşil olduğu için patlamıyor. Bunları nasıl patlatabiliriz? Şöyle yere sürtmemiz yeterli. İşte biraz olgun olanlar da şöyle sapını çektiğiniz anda patlıyor. Asıl denemek istediğim şey bugün, ısıtırsak patlar mı patlamaz mı? Şimdi şöyle tahtanın üzerine bir tane koyayım. Isıtmaya başlıyorum. Sonuç olarak ısınınca patladığını gördük. Ama normal demek ki doğa şartlarında olgunlaşıp patlaması daha kolay oluyormuş. Ciddi anlamda ateş vermemize rağmen zorlukla patladı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.